Alo. He. Yok yok. <coughs> Yok. Köye möye gelmen şimdi. O hükümeti dikin, ondan sonra gelin köye. Ha, habayın sonunda gelirsiniz. Seçim olduktan sonra. Hükümeti dikmeden gelmen köye sakın. Görüyor musunuz sen? He, C H P'liler görüyor musun o Kılıçdaroğlu'nu? Bir Kılıçdaroğlu'nu yıkamadınız. Oyunuzu sağa sola atıp durma. Ha. Unuttunuz kuyrukta muyrukta beklediğiniz günleri. Tabii siz beklemediniz gün şeyde kuyruklarda. Ha, kuyrukta biz bekledik. Burada daha ne yapacaktı Tayyip? Burada, orada Tayyip'in yapmadığı şey mi kaldı? Sadece bir ananızı yapmadı daha Tayyip. Daha ne yapacaktı Tayyip? Bak sana bir şey söyleyeyim. Emdürdüğüm sütü sağ haramla kan ederim. Beni dinle. Oyu ampule atıyorsun. O mühürü ampulün üstüne bastırıyorsun. Teröristlere mi vereceksiniz yeri yurdu? He, sizin dedeleriniz, atalarınız ve benim analarım, babalarım benim hep bu Çanakkale şehit, şehit oldu Çanakkale'lerde. Sarıkamışlar'da. Onlarınki can değil miydi? Onlar sizin gibi veremez miydi şeylere? Teröristlere yerleri, yurtları. Ha, onların sayesinde yiyip içiyorsunuz. Beni sinirlendirme. Bana bak, beni sinirlendirme. Net et, hükümeti başa dik, öyle gel köye. Bura niye gidemiyorsun ikinci seçime? Ben ha bu halimi elimle yüzümün üstüne akı gene gittim de kullandım oyumu. Sen vatandaş değil misin? Sen bu memlekette yaşamıyor musun? Sakın sakın oyunu oynamamazlık yapma. Bana bak. Sabahtan kalk. Bismillah de git, hükümeti dik. Bunlar başa gelirse ben size söyleyeyim, ekmek bulup yiyemez. Soğanın kilosu, patatesin kilosu ne yapayım? otuz liraysa otuz lira yeme. Yeme ne olursun ne olursun ha. Biz önceden ekmek buluyor, bulamıyorduk yemeğe. Siz soğanda patatestesiniz. Bu ülkenin bu bu ülkenin sadece sıkıntısı patates soğan mı? Oradan belli işte. Bak oradan belli. Ha, adamın aklı başında olmadı oradan belli. Patates soğanmış. Siz bir patatese soğana Susmuyorum. Senin kafan çalışmıyor. Biz ekmek bulup yiyemiyorduk. Sen patatesi soğanı soyuyorsun. Yeme. Yeme ne olur, ölür müsün? Tövbe estağfurullah ya. Patatesi soğanı bulursunuz da yarın ekmeği bulamazsınız. Tüh, sizi doğurup kazanana lanet olsun diyeceğim ya. Beni sinir hastası etme. Kim yıkıyor sizin beyinlerinizi bilmiyorum be. E çok iyisiniz de madem millet sizi niye seçmiyor? Ha, niye seçmiyor? Siz de yapın hırsızlık. Madem Tayyip hırsız da siz de yapın hırsızlık. Kedi ete uzanamayınca adını mundar takıyormuş. Beni sinir edip durma. O uşak Tayyip bizim Uralı. Bizim biri birimiz o. Aynı Karadenizli. O da Karadenizli, biz de Karadenizli. Biz, biz birbirimizi tutmayacağız da kimi tutacağız? Beni sinir edip durma. Zaten televizyona televizyona bakmıyor. Ha, Kılıçdaroğlu'nun yanındakiler konuşuyor Kılıçdaroğlu'nu. Yanındakiler tutmuyor onu da. Biz, siz niye tutuyorsunuz? Siz onlardan daha mı iyi biliyorsunuz? Yediği, içtiği, oturduğu, kalktığı insanlar onu tutmuyor da siz oralardan ayrı biri beyninizi doyuruyor. Ondan sonra ileri geri konuşuyorsunuz. Bana bak, ayın sonunda seçimini kullan, seçim bitsin, oyunu kullan, ampulün üstüne at, mühürünü öyle gel köye. Eğer hükümeti dikmeden bu köye möye gelme. Beni sinir etme. Tövbe estağfurullah ya. Kapat. Zanı görüyor musun ya? İstanbul zanın ağzına sıçtı. Beynini yıkıyorlar. Unut. Unutmazlar ki onlar ne çekti de unutacak. Açlık çekmediler, yokluk çekmediler. Anaları pişirdi, taşıdı tarlalardan oradan buradan topladı, yürüdü. Babaları da öyle. Dedeleri de oralarda şehit oldu, geldi. He, torunlarıma, hırıma hızanıma, torunlarıma bırakayım ülkemi diyerekten savaştı. Bir gün görmeden aç gene öldüler. Aç gene savaştılar, aç gene savaştılar. Bizimki, bizimkiler öyle gidip de orada oyunu bile kullanmaktan acizler. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Neymiş patates, soğan pahalıymış. Yemen, yemen anam yemen. Ne olur bir hafta yemeseniz ölü müsünüz? Biz önce, önceden ek, yemek yaparken soğan mı bulabiliyorduk, patates mi bulabiliyorduk? Ekin tarlalarınızda yemem bir hafta, on beş gün, bir ay yemen ne olur ölü müsünüz?
Açlık çekmemişler ki ne? Biz pişirmeye bir şey bulsaydık soğan patates bulduk zannederdik. Elleri bir toprağa değmez. Her şey ağzıma armut düş ağzıma, ne armut piş ağzıma düş. Hazıra konacaklar. Tayyip o kadar yol yaptı, havaalanı yaptı, gemi yaptı, uçak yaptı. Kullanman o zamanı, yayan gelin gidin. Yayan gidin gelin. Kullanmam madem, Tayyip'i sevmeyenler kullanmasın. Uçağı da kullanmasın. Havaalanı da kullanmasın. Köprülerden de geçmesin. Yüze gene geçsinler denizden. Fakir adak boğulsunlar. Tövbe estağfurullah. Herifi geldi geleli hiseler doymuyor. Daha Tayyip ne yapacak size ya? Hastanıza maaş verir. Yaşlılarınıza maaş verir. Ananızı babanızı bakmazsınız. Alın ha bu parayı ananızı babanızı bakın der. Elinden geldiği kadar yolunu yapar, izini yapar. Herkesin bir haline koşar. Dünyaya res çekmiş bir adam istemiyorlar. Eskileri özlemişler. Yani eskileri, açlığı özlediler. Tabii Tayyip'in ekmeği milleti azdurdu. Yani eskileri özlemişler. Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim. Başımızdan eksik etme ya Rabbim. Allah'ım kötülere fırsat verme ya Rabbim. Allah'ım kim Tayyip hakkında neler düşünüyorsa kendine yorsun ya Rabbim. Oo, oğul iki gözümün çiçeği, iki gözümün çiçeği. Tayyip bir şey yapmadı, Tayyip bir şey yapmadı diyor. Tayyip daha ne yapacak? Tayyip daha ne yapacak? Tayyip'in bir yapmadığı bir şey var. İlla ki adamı zorluyorlar. İlla de onu da yap diye. Allah'ım tövbe estağfurullah. Bu neyin nesi ya Rabbi? Kızana bak kızana. Biz hızan beslememişiz de dedi. Terörist beslemişiz.